Evlenme teklifi edeceğim gün gözlüğümü evde unutup annesine teklif etmiştim. Ne? Adem, Adem Parlak. Kurye.
Sipariş gelmiş.
Sipariş.
Çıkacak ya.
Hadi Adem ya.
Haydi Adem.
Belki de ödülü kazanacaksın bu itirafla.
Belki de ödül kazanacaksın. Eşiyle tuvalete gitmiş.
Gözlüğü yoksa kesin kaybolmuştur onlar. Kim bilir nereye gitti.
Yok, burada üçlü bir arkadaş oturuyordu.
Peki sen itirafın bu olduğunu nasıl anladın, onun o olduğunu?
Yani bilmiyorum, o çıkacağından emindi herhalde.
Hayır, yani bu itirafın o kişi olduğunu gözlüklü müydü? Görmüyor
Tahmin ettim.
yedi yüz itiraf arasında.
Ama o, üç kişi bir anda kalkınca bir de ortada erkek vardı.
O bu mu diyorsun sen?
Bence oydu.
<laughs> Şaibeye bak şu an.
Kuryeye de benziyordu zaten.
Yalanın yan bayisi.
Kur...
Ne yapıyordu?
Kuryeye de benziyordu diyor.
Kurye de...
Bir insan kuryeye nasıl benzer?
Ya bu nasıl bir öngörü, nasıl bir ön sezi?
Ne?
Bu var ya, yalanın gerçekten bayisi, başka bayisi.
<laughs> Hayır, üstünde motor kıyafeti falan gibi bir şeyden mi?
Sıkıyor şu an.
Yok ya, ama bilmiyorum yani eve de çok kurye geliyor, görüyorum. Ben benziyordu biraz.
Kuryeler nasıldır sizce genel olarak?
Yani biraz çelimsiz hani.
Ha?
Sen, sen kurye misin?
İtiraf sahibi?
Tam tarif ettiği tipsin. Gözü görmediği için annesine evlenme teklif eden iyi itiraf ya.
İyi.
Çocuk gitmiş, onun hatırını canlandıralım bir gün.
Öyle bir canlandıralım ki pişman olsun be.
Tamam. Hadi.
Gittiğine pişman olsun.
Hadi be.
Tamam hadi buyurun.
Arkadaşlar onu izletsin be.
Hadi.
Hadi bak.
İlk buluşma.
Aşkım.
Daha ilk buluşmadan aşkım mı?
Ben öyle açığım ben hemen.
<laughs> Ay, çok heveslisin ya.
<laughs> Hemen değil.
Çok da çok da tatlısın.
Tabii tabii hevesliyim.
Ne iş yapıyorsun sen?
Kuryeyim ben.
Öyle mi?
Evet. Nereye varmak istiyorsun?
Ya böyle tatlısın da böyle bir şey fazla gibi sende ya.
<laughs> Fazla mı?
Bilmiyorum ne, gözlük mü, sakal mı?
Ne fazla aşkım?
Tam şey yapamadım.
Ha.
Sen ama böyle ileride hatalar yapmazsın değil mi?
Yok yok yapmam. Merak etme.
Öyle kuryelerden değilsin yani.
Yok ben çelimsiz de değilim zaten bak.
Ne bileyim bir şey fazla sende ya. Şuradan bir bakayım. Önden mi fazla?
Nerem fazla oğlum?
<laughs> Bir yerin fazla ama anlamadım.
<laughs> Şey e, sinek ısırdı o yüzden bu. Arkadaşlarıyla beraber. Kanka bana hep bir şeyin fazla bir şeyin fazla dedi. Ne yapacağım? Ne yapacağım söyle.
Tamam bekle tamam. Kanka ben biliyorum. Bir dakika bir sakin ol.
Hı.
Şimdi ben seni güzelce bir tıraş edeceğim.
Hı.
Hadi bakalım.
Gerçekten mi? Kanka tutayım ben böyle. <laughs>
Bak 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 bak. Ne?
Nasıl? Nasıl?
Var ya seni görünce dayanamayacak.
Gerçekten mi?
Aa, bak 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 bak. Hı.
Oğlum kesiyorsun gerçekten.
Evet. Abi düzeltiyoruz. Bak kanka.
Wow.
Bir de şunu alalım kanka.
Oldu mu?
Hala bir şey fazla ama. Ona bakacağız.
Onu şey sivrisinek, sivrisinek o hocam.
Onu sonra düzelteceğiz. Tamam.
Sağ ol kanka.
İkinci buluşma. Aman Allah'ım.
Ha?
Bu sakal. Çok yakışıklı olmuşsun.
Yanağım.
Ne yaptın? Sakallarını mı değiştirdin?
Evet ya, biraz şekillendirdim.
Ya hemen gel bu gece beni iste.
Gerçekten mi?
Hemen.
Tamam olur. Evlenme teklifi.
Bu mu?
Kanka hazır mısın oğlum? Çok acele olmadı.
Evet. Oğlum hemen evlenme teklif edeceğim ben.
Ha? Dur bir dakika, bir dakika bekle.
Ne oldu?
Bekle.
Bir sakalları var.
Allah Allah.
Ben böyle sakal görmedim. Böyle şekilli bir sakal.
Ne diyorsun ya?
İnanılmaz yakışıklı.
Şekilli şukullu.
Çok yakışıklı. Yani...
Ama saat kaç oldu kızım? Gelsin artık hadi nerede?
Yani böyle kaskı falan da takınca hayal edemiyorum yani. İnanılmaz olacak.
Kanka sen berber mi olsan?
Aha.
Çok ama çok hazırlanıyor evde yani. Bugüne çok önem veriyor. Çok heyecanlı.
Hmm, iyi iyi. Demek seni seviyor.
Özellikle seninle
Tamam mıyız?
Tamam, tamam.
Gidiyoruz.
evet tanışmak istedi.
Gidiyoruz.
Hadi çok iyisin.
Tamam heyecanlıyım biraz ama olsun.
Tamam.
Heh.
Çal ben açayım.
Nasıl kuş?
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ben değilim bu.
Aa,
Benimle evlenir misin aşkım?
Aşkım. Buradayım, buradayım.
ne bileyim bu yaştan sonra çok ayıp olur kıza ya.
Oğlum ne yapıyorsun? He?
Anne yok, o gözlüğü var
Kızım ne dersin?
Kanka gö- gözlüğüm yok ya, şey oldum ben.
normalde, görmedi herhalde. Gözlüğü yok ya, görmedi herhalde.
Ne diyorsun oğlum ya?
O, sen niye gözlüksüz geliyorsun?
Oğlum bu kadar kör müsün lan? He?
Ay sakalları da çok iyi, kızamıyorum daha.
Şey tamam şöyle.
İyi hadi geç sen geç. Hadi ben görmemezlikten geleyim.
Tamam.
Bir an aklım karıştı ama.
Aşkım.
Ay, nereye bakıyorsun?
Aşkım. <laughs> Aşkım benimle evlenir misin?
Evet, evet, evet.
Haydi sen de itiraf et, haydi sen de itiraf.
Eşimle aynı anda tuvalete gitmeyi çok seviyoruz. <laughs> Özellikle birimiz gittiği zaman birimiz hemen peşine koşuyor.
Aynı anda.
Aynı anda yapabilmek için.
Aşk.
Aşk buna denir be.
Aşk mı?
Mustafa.
Herhalde, ne bileyim.
Mustafa. Tuvaletteler mi acaba?
Hayır.
Şurada, şurada önde.
Gelmeyecek sandım.
<laughs> İlk geldi bir de. <laughs> Evet, yani ne soracağımı da bilemedim.
Bana söyledin.
<laughs> Yani birlikte mi yapıyorsunuz?
İki tane tuvalet var bizde.
İki tane var.
Evet.
Oh.
Ha.
<laughs> Aynı yerde değil.
Oh.
Çok iyi.
Ha.
Ama bu aynı yerde gibi anlaşılıyor.
Yan yana ya.
Yan yana giriyorsunuz.
Evet. Birimiz girip birimizin peşine koşuyor.
Duyuluyor mu?
Biraz. Duvara da tıklatıyoruz. <laughs> Geldin mi diye.
Evet, sen de tuvalette misin diye. Karşılıklı bir iletişim var.
Sürekli.
Ben şu an şundayım, sen neredesin? <laughs> Ben buralara geldim artık falan filan. Benim bitti. Peki şeyde ne yap? Yani normal dışarıda burada filanla o gidince sen de hemen.
Mesajlaşıyoruz ya, denk geliyor hemen.
Nasıl mesajlaşıyoruz?
Ayrı yerlerdeyken.
E mesela işteyken o, o evdeyken.
Ha.
O zaman da mı haber veriyorsunuz? Ben şu an tuvalete giriyorum, koş mu yazıyor sende? <laughs> Tuvalet yani enteresan bir şey bu. Yani ne zaman başladı bu?
<laughs> Tedavi gibi. Nasıl başladı bu olay?
Evlendiğimizden beri.
Evlendiğin günden beri tuvalete bile yalnız gidemiyorum gibi bir sitem mi bu?
Siz diyorsunuz, ben değil.
Nasıl? Hanımefendiye de soralım.
Zaman kaybı olmasın diye, birlikte zaman geçirebilirim evde fazla diye. Mesela tuvalete gidiyorsa ben de tuvalete gidiyorum. Ya da ben tuvalete gidiyorsam o da tuvalete geliyor ki zaman kaybı olmasın.
O zamanı da harcamayalım. Aynı anda hep birlikte olalım istiyorsunuz.
Evet.
Harca, ha. Devam ediyorum. Sizden hediye aldığım atım ilanda eserden az oturulmuş at diye sattım. Ha, bu bizim e, itiraf ettiği ilk bölümlerinde at vardı burada, o mu?
Evet.
Evet, birine vermiştik onu.
Şimdi yenisini almaya geldim. Beyza. E, sattın mı atı?
Evet. İlana koydum. Eser...
Ama sen çocuğun var falan demedin.
Kullandılar. Onlar bayağı bindiler.
Hey, bitti diyorsun.
Bitti, işimiz bitti. İşimiz bitti. İlana koydum.
He.
Eserden az oturulmuş at diye. Bayağı da güzel.
Sattı mı?
Oldu. Evet. <laughs> Ama yabancıya gitmedi.
Kime?
<laughs> Abim aldı.
Abine mi sattı?
Evet.
<laughs> Ya ama niye sattın ya? O hatıra olarak kalsaydı az oturulmuş.
Para vermedim, rahat olabilirsin.
Hiç vermedin mi?
Yok. Üç tane kız var bende. Şimdi onlar biniyor.
Ah, he, iyi öyle.
Aslında verecekti de kazıkladı biraz.
Kazıkladı.
<laughs> Evet.
Nesilden nesile gidiyor mu at?
Evet, aynen.
Çok güzel. Teşekkür ederiz. Böyle bir anı olarak evde kalması bile güzelmiş değil mi?
Evet.
Güzel,
Ama bak böyle hediye verirken düşüneyim satıyorlar.
Ama sefer...
Ha?
Abi gördüm at, at vardı geçen hafta, yok. Almaya gelmiştim aslında.
Sattık biz atı, sattık. Hadi. Hadi.
Evet ya, penguen var, vereyim mi?
Penguen
He, oldu.
Ne? Ne?
Ne güzel, hem devamlı izleyicimiz geliyor, izliyor, birlikte büyüyoruz. Evet. Boynumdaki dövme yanlış yazıldı. Sorana İspanyolca diyorum.
Aa, boynunda dövme var.
Emirhan. Ne oldu da ne oldu?
Ne oldu? Abi ben dövme, yap dövme yaptırmıştım bir tane Ankara'dayken.
Ha.
Buradaki arkadaşıma yaptırdım. İstanbul'a taşındım ben. Ankara'dan geldim.
<laughs> Dövmeye gelemedik.
Dövme.
Ankara'dayken yaptırdım.
Ankara'dan geldim, arkadaşımla tanışıyorduk. Tek yaşıyorum şimdi ben.
He.
Yalnızlığın verdiği özgürlükle dedim ben bir dövme yaptırayım.
He.
Arkadaşım yanına gittim. Kanka dedim bana bir dövme yap. Ne yapalım? on beş dakika aradık bulamadık. Dedim hiçbir şey imkansız değil anlamda bir dövme yapalım. Ne yapalım dedi. Impossible yaz, üstüne bir çizgi at imin üstüne, hiçbir şey imkansız değil gelir dedi.
Harika.
Bir tane şey gönderdim. Proje gönderdim bunu yap diye. Yok dedi, ben bunun daha iyisini yaparım. İyi dedim yap. Dışarıda dedi bir tüttür gel. Tamam dedim. Beni çağırdı. Gel bir bak şuradan dedi. Olmuş mu dedi. Ben, bana da uzaktan gösteriyor. Baktım iyi dedim yap hadi. Yatırdı beni, boyadı. Sonra story atmış bu Instagram'a. Ben eve gidince fark ettim yanlış yazmış. Batu dedim bu ne? Dövme. Lan dedim yanlış yazmışsın. Yok dedi yanlış yazmadım dedi. İspanyolca yazmışım dedi. S'sini eksik yazmış.
İmpa S, S, bir, He.
Impossible iki S ile yazılıyor ya abi. Tek S ile yazmış. Yanlış değil dedi. Anlam, anlamını kaybetmiyor sonuçta dedi. Bir şey olmaz dedi.
Ha.
Öyle kapandı gitti abi.
Öyle Çok güzel.
Bir daha da görüşmüyorum.
Anlat, böyle bir seni dinlemek çok zevkli ya.
Evet.
Evet.
Evet. Ben dinlemek
Farkındayım.
Farkındayım.
zevkli.
Farkındayım.
Impossible.
Konuşmayı...
Başka dövmen var mı?
Daha bir sürü şey var abi.
Yok. Hepsine gerek yok da şey olarak.
Anlatırım sabaha kadar.
E, kaç kaç dövmen var?
Ha.
Abi iki tane var. İkisinin aynısını yaptırdım. İkisinden de pişmanım. Yaptırmayacağım bir daha.
Diğeri?
Aynı kişiye yaptırdın.
Aynı kişiye yaptırdım.
Diğeri ne?
Diğeri de bacağım onda yanlış yaptı zaten. Başka bir şey istedim. Kendi kafasına göre bir şeyler yapmış.
Ne ama ne?
Abi Rick and Morty'de bir tane çizgi film var, onu yapmış. Ben başka bir şey istedim, onu yapmış işte.
Evet, Rick and Morty'nin nesi?
Sen ne istedin?
Hatırlamıyorum ki abi, beş sene geçmiş arasından, nereden bileyim?
Sen Rick and Morty izliyor muydun?
İzlemiyordum işte, o zorla başlattı. İzlersin sen bunu. <laughs>
Ya
<laughs> İzlersin sen bunu.
İzle izle güzel diyor.
ya böyle böyle dizi önerisi var mı ya?
Bir de bana tişörtünü hediye
Zorla
Bacağına
etti onun.
başlattı.
yapayım bir ara izlersin diye bir şey var mı?
Oğlum yani bu dövme çok kalıcı bir şey ya. Senin hayatında...
Abi kalıcı işte, problem o zaten.
Evet yani hayatında kalıcı olan bir şey. Yani böyle bir sevdiğin bir şey senin yok mu? Niye böyle?
Sonra gel ben bir seri daha eklerim dedi.
Ha.
Ne, e, impossible.
Araya.
Peki bunun önce baskısını yapmıyorlar mı?
Aynen.
Orada da müdahale edemez miydin?
Evet.
Bana uzaktan gösterdi abla, benim astigmatım var.
Onaylamış orada.
Her şeyde cevabın da var.
Var var.
Evet, evet.
Cevap.
Haydi sen de itiraf et. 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 Haydi sen de itiraf.